Merhaba, hoş geldiniz. Hocamon'daki detayları sizlere anlatmaya devam ediyorum. Hocamon'da soru seviyesi A Y T ve T Y T için denk mi diye sorduğumuzda gelin beraber detaylara bakalım isterseniz. Hocamon'da alanında uzman hocalar tarafından hazırlanmış on binden fazla akıllı A Y T ve T Y T sorusu var. Bildiğiniz gibi sınavlar iki aşamalı olarak yüz yirmi T Y T, yüz yirmi de A Y T sorusundan oluşuyor. Hocamon sisteminde bu binlerce soru kategori kategori, ders ders tam olarak akıllı soru ve ipucu yardımlarıyla sizlere yardımcı olmak için hazır. Sorular uzman hocalar yardımıyla geçmişteki örnek sorular ve soru yöntemleri dikkate alınarak hazırlanmış ve tüm dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar için en uygun düzeyde eşleştirme yapılarak sistemin içinde sizlere sunulmuş durumda. En güncel tüm lise müfredatı konularını kapsayacak şekilde uzman yazılımcılarla, uzman hocaların katkılarıyla yapay zeka içeren akıllı soru sistemiyle hazırlandı. Hocamon telefon, tablet ve bilgisayarınıza tam uyumluluk gösterecek şekilde size yardımcı olmak için hazır durumda. Görüşmek üzere.